Arkadaşlar merhaba. Biz daha bu 50'likleri bitirmedik. 100'e katla çıkmış. Yeni kart. Şimdi bunun ikramiyeleri 100, 200, 300, 500, 600, 1000, 2000, 5000, 10.000, 20.000, 40.000, 8 milyona çıkartmışlar. Şimdi 100 katı bulursak 100 lira mı olacak, 10 lira mı olacak? Ona da bakacağız. Bir 100 katı bulursak. Evet, bunun bonusları boş. 27, 30, 40, 1, 35, 11, 33, 28, 12, 13, 29, 19, 38, 42, 18, 41, 16. Bu boş çıktı. 43, 41, 44, 21, 24, 11, 29, 8, 33, 45, 18, 7, 35, 14, 21, 15, 12, 27. Evet, bonuslar da boş. İkinci kartımız da boş. 47, 35, 28, 44, 23, 48, 1, 33, 13, 22, 29, 26, 11, 15, 12, 18. Evet, 3 tane aldık. Boş çıktı. Evet, yeni kartımız arkadaşlar. 3 tane kazıdık. 3'ü de boş. Herhangi bir ikramiye bulamadık. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.